Merhaba arkadaşlar. Ee, niye Liveli Top'ta açılış yaptığınızı e, sorarsanız ilk defa Liveli Top'ta açış yapıyorum. Çünkü arkadaşlar sessiz olalım arkadaşlar. Sümeyye kardeşime kışkırtma videosu çekiyoruz ve yanımda işbirlikçim
Evet, ben varım.
Rümeysa. Evet şimdi arkadaşlar elmasını harcayacağız. O kadar.
Benden izin aldı. Tabii ben de.
Çünkü kardeş Sümeyye ile bu Rümeysa kardeşim hep bu oyunu oynuyorlar.
Hayır demem.
Ve bu oyunu hep atacaklar. Ben hep şey oynuyorum.
Peki.
P K X'de videosu şey yapacağım. Ve arkadaşlar ilk defa göreceksiniz bu kanalda benim Livelitop oynadığımı.
Şu anda o.
Aslında oynuyorum çok nadir ama video çekmiyorum.
Evet.
Şimdi bunu kışkırtma için oynuyoruz. O gördüğünüz elması harcayacağız.
Arkadaşlar şimdi iler, ilerleyen zamanlarda ne yapacağız biliyor musun?
yirmi tane harcayalım ya. yirmi elmas harcayalım.
Yani hep öyle değil. Bir kere bir videoluğuna biz onun oyununu oynayacağız ama bizim. Evet.
Neyse arkadaşlar. Ay ben nereye gidiyorum?
Evet.
Kıyafet mi alalım?
Kıyafet alalım.
Bir tane e, e, etek var. elli yedi elmas. Çok güzel ama maalesef.
Evet.
Çok da kızdırtmayalım, ağlatmayalım.
Bence oraya bence e, şimdi kıyafetlerini bilmiyorum.
Ne alabiliriz elmasa?
Ya şeyde var aslında çok kıyafet giydirme yerinde telefonda.
Arkadaşlar ilk önce bir avatara girelim. Avatar değil mi?
Or avatar var.
Evet avatar.
Bak burada şey avatarlar var.
Şimdi
Yani takım.
direkt komple takım.
<laughs> Bak bizde bunun takımı var. Giy, giydim zaten. Okey.
Elmaslı bir şey yok mu?
Ha, elmaslı. Bin, ona elmaslı. Değil mi?
Bu kaç şeyi? Aa, altı yüz altmış. O kadar da abartmayalım. Şey yaptık ama o kadar abartmayalım.
Şu arı kostümü. Ha arı kostümü bizde var.
O bizde var. Ama bir parçası var.
Yok kafası yok mu onun kafası?
Evet bak bunun dört parçası varmış ve dördü de bizde var.
Ay.
Bunun dört parçası varmış, bir parçası bizde var.
Bakayım.
Bak yazıyor altta. Ama ben böyle teker teker yapacağım.
Ha, bir dört tane.
Ay tipinden bak çok kötü.
Şimdi aşağı in aş.
Topukları çok şey. Neyse arkadaşlar şimdi
Aşağı in şimdi aşağı.
arkadaşlar elmasını harcayacağım.
Şurada hep elmas.
Çok elmas. Altına bir bakalım.
Altı.
İnşallah beğenir arkadaşlar, kızmaz. Kombine beğenir bize.
Bak bizim en sevdiğimiz bir tane etek var aşağıda.
elli yedi işte bu.
Bak.
elli, elli dört para, elli dört elma.
elli dört harcam.
Onu artık siz kendi aranız. Bu nasıl?
Sana bak sana bu güzel de sana elli dört tane veriyorum. Ay değil ben bir.
Ya, <laughs>
Ala bak bu çok istediğimiz.
çok kötü kızar bana.
Bence zaten biz onu çok fena istiyorduk.
Hayatta.
Şimdi onu bence al.
Sen onu Rümeysa Sümeyye'yle konuşturaya geç.
Bir de son bir tane üst alalım bence. Çok da kısa.
Bence üst, bir tane yukarıda üst var güzel aslında. Bak bir tane yukarı gitsene. Tam bu kışlık.
yirmi yedi ama.
Benim bir, ya bir tane sana hak veriyorum yirmi yedi.
yirmi.
Hadi bas. Ama ben de yirmi yedi.
Benim hakkımla almayacağım. Bu nasıl?
Kötü ya. Onun zaten mavisi ne? Bizde var. Bak hepsi ama pahalı yani yirmili bir şey çok yok ya. Güzel yok ki yirmili ya. Ama
Ya kırk iki bunlar. Bunlardan almak istiyorum.
bence yirmi yedi.
Hiç şey yapmıyorum. Bu nasıl?
yirmi yedi yap hadi. Bu çok güzel. Bak.
Çizgili olmasaydı alabilirim.
Ya.
Şu nasıl yirmi altı? Bence bunu alalım.
O kötü. Bir tane yukarıda onun kalplisi vardı.
Arkadaşlar alıyorum.
Bunu alma ya. Bizde bunun yeşili var. Bak yukarıya çık.
Çok korkuyorum.
Kaç T L?
Şunu çıkartalım. Bunu çıkartalım. otuz sekiz.
Oradan geç.
Ya ne yaptın? Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar yirmi elmas diye konuşmuştuk.
Gitti oradan. <laughs>
Bunun suçu. Hepsi bunun suçu. Hepsi bunun suçu.
İnşallah beni de getireyim mi? Çağırayım mı?
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Çağırıyorum.
Dur dur. Bek ilk önce şey. Ne yaptın?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda o içeride.
Rümey Sümeyye bu videoyu eğer izliyorsan dur çevirme şimdi çevirme. İlk önce bir şey yapalım. Şu an bu videoyu izliyorsan Rümeysa'nın suçu, benim suçum yok.
Gitti. Ben artık çağırıyorum.
Ya hayır. <laughs> İlk önce birazcık sohbet edelim. Yoksa hemen video bitecek arkadaşlar. Ve daha dört dakikadır, hatta beş dakikadır şey yapıyoruz.
Bir ayakkabı bak.
Arkadaşlar.
Keşke o etekli. <laughs> Neyse.
Ay çok kötü. Ya niye bastın? Şu an bunu izliyorsan benim suçum değil Sümeyye.
Getirmek istiyorum. Hadi çok heyecanlandım.
<laughs> Arkadaşlar o şeyi biliyor. Şu an odamda e, şey çek, video çekeceğim zannediyor.
Diyecek.
Ve yanımda bir kişi olabilir derim. O da Rümeysa dedi. Zaten o videolarda pek olmak istemiyor. Mesela Rümeysa'nın videosunda ben yanımda oluyorum. Ee, e, benim videomda Rümeysa yanımda oluyor.
Ben çağırmak istiyorum.
Hayır Rümeysa. Rümeysa. E, Rümeysa e, benim videomda da Rümeysa yanımda oluyor. Ama Sümeyye hiç olmuyor. Sadece mesela istemiyor gelmek.
Ben
Soruyoruz.
çağıracağım ya artık.
Dur çağırırsan şey alırsın. Soruyoruz hep, yok gelmeyeceğim diyor.
İyi gelmiyor.
Sadece bir tane e, bir tane video paylaşacağız. Onda gel Rümeysa gitme. Gel şuraya.
Ya artık gitti.
Onda sadece şey yaptık.
Neyse ben tuvalete gidip geliyorum ya.
Hayır, hayır, hayır. Hayatta izin vermem.
Gerçekten. Gerçekten çağıracağım. Tuvalete gidip geliyorum.
Öyle, eğer öyle olursa <laughs> görürsün.
Tamam.
Arkadaşlar. Ya. Neyse. Arkadaşlar e, ne diyordum ben? Hı. Sadece şey videomda olacak. Neydi ismi? Eğer diğer videolarda olmak istiyorsa gelir. Olur. Sadece e, videonun ismi neydi? Kardeşim kombinimi e, seçiyor videosunda olacak. Ama diğer videolarda yanında olmak istiyorsa olsun tabii. Ama istemiyorum çoğunlukla niyeyse. Arkadaşlar çok korkuyorum. İnşallah kızmaz. Ne oldu be? Neyse. Kardeş e, Rümeysa gelsin. Çağıralım, kışkırtmaya başlayalım. Ben de çok korkuyorum. Benim suçum değil Sümeyye. Rümeysa'nın suçu. Ben orada çok para diye şey yapacaktım. Ay o kadar para biriktirmişim. üç yüz on mu ne? P K X'de gider harcarsa elmasıma çok korkuyorum. Sümeyye.
Neye geliyor?
Ya çağırdın mı?
Şaka. Evet çağırdım. Şaka.
Rümeysa.
<laughs> Şaka. Ama artık bence
Ee, yok da.
ben artık çağıracağım.
Çağıralım mı?
Çağıralım.
<laughs> Dur gel, hayır hayır. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Arkadaşlar kudurdum.
Ne kadar. Arkadaşlar
Kudurmayacak mısın bayağı?
ilk defa böyle bir video çekiyorum.
Ben gideceğim.
Ya tamam tamam. Şimdi ben gittiğince git, tamam mı?
Çağırıyorum. Tamam.
Arkadaşlar şöyle şuraya oturalım.
Yok kıyafetleri çıkart değiştir.
Ve
Tamam mı? Kıyafetleri.
hayır. Şimdi Rümeysa.
Hı.
Biz burada bekleyelim. Sen git.
Bay bay.
Çağır. Arkadaşlar çok korkuyorum. Gitti. Çağırmaya gitti arkadaşlar. Çağırmaya gitti. <laughs> Çok korkuyorum.
Geldim.
Arkadaşlar çok korkuyorum. <laughs> Sümeyye. Gerçek, gerçekten benim suçum değil. Sümeyye, Rümeysa'nın suçu. Arkadaşlar geldi. Ses ver.
Ha kızım. Arkadaşlar. Kızdıracak bir şey yapmış. Kızım kim kimdi arkadaşlar?
Arkadaşlar kızdıracak.
Kızdırma geliyor. <laughs> Dayak yok.
Maalesef. Elmas'ın sen kaçtı ya?
Um, yüz yedi.
<laughs>
Kaç kaç kaç? Ben bilerek otuz sekiz yaptırdım.
O yaptırdı.
Salladım.
Gerçekten mi? altmış dokuz elmas.
Salladım.
<laughs>
Ya.
Gel, gel lütfen gel. Benim suçum değil. Arkadaşlar küstüm. Ya bari bir ses ver arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman bekleyin. Şuna gir. Şuna girdiniz mi? Şunları almamışsınız. Hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar kızmadın mı?
Çok kızım. Şu an şeyleri elemediniz diye şey yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada siz görmüyorsunuz ama benim bizi elemiyorum.
Eleme. Acayip dövdü. Beni acayip dövdü.
Ne alaka?
Yo ne alaka ya? Neyse yeni çıkmış.
Şapka çıktı.
Bakayım şuna gidelim.
Mutlu oldum.
Şu an e, şey yapan giden elmasını geri almaya çalışıyorum.
Alıyorum. Alıyorum. Sayenizde alıyorum. Çok mutluyum şu an. Evet.
Ay.
Allah'ım ya.
Ay.
Şey git şuradan.
Ahmet Can dün değil.
Ne? Ahmet Can nedir? Ahmet Can'ındır.
Ama yükseltelim. Neyse boşverin.
Ahmet Can çıldırtmayın.
Çık buradan.
Ege bu arada YouTube.
Ay. Bak tamam.
Tamam videonun videonun
Bir gün hiç elleme elleme. Videonun sonuna gelmedik.
geldik arkadaşlar.
Tamam.
O zaman dur. O şeyleri al lütfen.
Dur. Neyleri?
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim artık.
Neyleri alayım?
Çok çılgın bir şey.
Gelmeyelim. Hayır gelmeyelim. Arkadaşlar bu belki çok büyük. Arkadaşlar ay elim.
Ben gidiyorum daha çok dayak yemeden. Bay bay.
Ya evet.
Tamam bir dur dayak ver. Tamam. Sakin oluyorum yoksa beni çıldırtırım.
Sen göster, sen göster.
Tamam. Şuna gir.
Ne?
En sondaki.
Etkinlik.
Evet. Şuna gir.
Hı.
Şuna gir.
Rümeysa gel gel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Açıyoruz.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Neden gelmedik daha?
Gelelim.
Gün. Gün. Allah.
Neden?
Videodan sonra alırım ben.
Bekle. Şunu hemen şöyle yapalım. Hadi, arkadaşlar ben hadi arkadaşlar bence ben de fotoğraf çekin lütfen.
Ha, videodayken bazı şeyler alırım. Hayır. Arkadaşlar çok kızdı bana.
Ya fotoğraf çekin.
Ay.
Ben çektim.
Arkadaşlar fotoğraf çekimi elmas veriyor diye. Aa, tamam tamam.
O benim o, onun suçu değil, ben otuz sekiz.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Bye. Ay arkadaşlar çok korkuyorum.
Biz kapatalım bence hemen bir şey.
Kapatmayalım.
Sakinken lütfen yap.
Kapıyı kapatın Rümeysa.
Dediğimi lütfen yap. Sakinken telefona gir. Bak ellemiyorum, telefona gir.
Niye?
Telefona gir.
Niye?
Elmas alacağım oradan beş T L'lik. T L'lik.
T L'lik. <laughs> Bak Sümeyye. Bunu şu an e, sana söylememiştim. Tabii bu, bunu söyleyemem. Çünkü bu bir kışkırtma. Bu kışkırtma videosu. Elmas kazanma videosu değil. Ay. Arkadaşlar.
Ben gidiyorum, bay bay.
Gitmeyin.
Evet arkadaşlar ben buradan buradan ben kendimi bitiriyorum.
Aa. <laughs> Aa. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar alıyorum.
Ya, tamam bekle.
Like atmayı unutmayın, ben gidiyorum, bay bay.
Hayır. Arkadaşlar.
Bence artık videoyu bitirelim bu çıldırmadan.
Hayır. on bir dakika oldu arkadaşlar.
Telefona gir yoksa saçını çekelim.
Tamam arkadaşlar çekeceğim.
Arkadaşlar ben bay bay. Şuna gir. Ha şuna gir.
Ha, tamam.
İlk önce beşe buna gir. Ha bunu da çek, çek kafanı.
Kamera. Şunu ee, kapıyı kapat Rümeysa.
Ben bay bay.
Tamam.
Fotoğraf çekin.
Ya şu kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat çekince. Arkadaşlar çok kötüyüz. Bu kadar e, harcayacağım. Yani hiç bu kadar harcayacağımı düşünmemiştim. Nasıl böyle bir şey olur? Ben güzel bir fotoğraf çekinelim.
Çek.
Şurada bir fotoğraf çekelim kızın yanında.
Allahümme salli ala ya Seyyidina Muhammedin dedi.
Hop çekinmeye şaka.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ah, <laughs> tamam tamam lütfen. O zaman çıkıyorum bak.
Tamam. Telefonda bir yer daha vardı. Çık oradan.
Tamam geliyorum da.
Telefona gir.
Biliyorum oyuna gideceğim.
Oyna değil.
Orada da veriyorum. Arkadaşlar bu şey videosu değil. Kapat. <laughs>
Saçını çekerim ha.
Arkadaşlar tablet kırıldı. Teklifi. Hadi oynayalım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Tabii korkacaksın benden. Tabii.
Tamam ablacığım. <laughs> Ablasıyım ya, sen benimle nasıl konuşuyorsun öyle? Terbiyesiz.
Nasıl tabii?
Yok değil mi?
Hadi buraya geri kalalım.
Ay, gelmeden ben kaçacağım. Çok yakınım.
Acaba üstüne ne girdi? Altına ne girdi? Çok güzel girmişsin ya.
Evet. Ve ikisine de elmas harcadım. Bir tanesine değil. Ama otuz yedi tablo. Ya senin yüzünden eğlendim. Çıkıyorum.
İyi eğlendim. Çok güzel. Çok şükür. Allah'ım ya. Arkadaşlar ağlayacağım zaten.
Yo o kadar da emek vermemişsin o elmas için.
Çok emek verdim. Gerizekalı.
Aa, alınmıyor, alınmıyor.
Alınıyor.
Alınmıyor.
Arkadaşlar dediğim gibi oldu. Ha alındı bak. Hani alınmıyordu?
Arkadaşlar. Alınmadı bak.
Alındı. <laughs> Çık oradan.
Hı. Çıkıyorum.
Çık.
Çıkıyorum.
Çık.
Çıkıyorum.
Telefona gir.
Yeter daha telefon telefon.
Şuna gir.
Başarım.
Ha buna gir.
Tamam alacağız. Wow.
Canım elması. Nazar değdirdim çocuk, tamam mı?
Tamam o kadar harcadığım elmas kadar şey yaptım. Harcadığım elmas kadar şey yaptım.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar yalan. <laughs> Arkadaşlar ya birazcık sadece şaka yaptık ya.
Hayır sadece şaka ya.
Şaka. Şakanın sonucu böyle olmamalı.
Aa!
Bak ablanın bir tane şey yapar.
Abla. Aa!
<laughs> Ay kafam. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Birazcık daha harcayayım.
Ben de çok korkacak.
<laughs>
Acaba para elmas olarak ne aldın? Göstersene.
Nasıl yani? Üst, üstümdeki ne?
Elmas olarak ne aldın?
Bir üstüme bir de altıma aldım.
Başka?
Başka bir şey almadım. E, izin verseydin sadece bir tane bir şey alacaktım. O da elli, e, elli elmasa şey etek.
Ne? Ne? Göster bakayım.
Alayım mı?
Alma.
Diğer videomda alırım. Başarı gelmiş, başarı gelmiş, başarı gelmiş.
Hayır. Allah'ım. Gelsin.
Bug oldu galiba.
Neden?
Biz onu aldırmıştık ya zaten.
Yuh. Güzel geliyor.
Neyse. Sus.
Ne anlatırım?
Ama sen niye bana şey yapıyorsun? Şey yapıyorsun. Şey yap, e, neydi toplattırıyorsun. otuz sekiz elmas diye ben gittim. Çıkacaktım. Rümeysa gitti alma butonuna bastı. Ben çıkacaktım. El, e, daha e, ucuz bir şey alacaktım. Sümeyye Rümeysa gitti. Şey butonuna bastı.
Yaptım.
E, a, satın al.
Allah sil. Allah tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Gerçekten öyle, git ona sor istersen, videoya bak. Kanıtlarım var. Hı. Neyse. Birazcık daha elmas harcayayım.
Allah'ım.
Ay. Aa, ben sana şeyi göstereyim. İstediğim.
Acaba ne?
Almadım. Almak isterim.
Hmm.
Zor.
Hmm. Şunu alsaydım bari.
Şunu almak isterim.
Ama ama. Şunu alsaydım bari.
O daha pahalı bu etekten.
on dört T L o.
Bu da on üç.
Bunu ama gene fark var aslında.
Daha tamam alayım.
Hayır.
Tabii tabii. Ay arkadaşlar.
Tabii yapacağım onu.
Rümeysa'yı çağıralım. Rümeysa. İşbirlikçim Rümeysa.
Tamam mı?
Gel gel sen bir gel. Arkadaşlar. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Allah seni almasın. Allah seni almasın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Aman gelmem
Gel görüşürüz değil mi? Şimdi cevap ver ona. Bu satın alma butonuna sen basmadın mı? Ben gidip çok fazla diye şey yapacaktım, azaltacaktım. Gitti bu satın alma butonuna bastı. Kayıtlar da var.
var. Ben gidiyorum.
Hayır Rümeysa, hayır.
Oh!
Tamam tamam, sakin sakin.
Ben gideceğim.
Arkadaşlar bir, bir elması da sen alırsın artık.
Tamam.
Sen demiyorum. Başka şey var mı bakalım.
Araba.
Ay ben ayıcım.
Araba. Araba olarak ne geldik? Bizim araba.
Ya Rümeysa.
Benim işim var.
Arkadaşlar ocakta yemeği var. <laughs> Başka ne var?
Araba olarak ne var?
Arkadaşlara bakayım.
Arkadaşlar bir şey de arkadaşlarımı karıştırma.
Ay bu yorumlar. Özür dilerim. Sana bir... Neyse çakarım.
Gözüm takar birden göze basam. Dız ben dız. Onlar gelmede bir gaza basarım.
Onlar geri geri.
<laughs>
Onlar geri geri arkadaşlar. Bayılmış. Kadın bayılmış.
Ben seni kaldıracağım canım. Canım benim.
Gözlerini kapattı.
Aa! Kadın öldü. O benim takipçim deden.
Rumi.
Ya takipçim.
Oraya bir şeyden. Taşı.
Allah mesela öldü.
Tabi tabi. Ya kucağıma alayım seni. Gelmiyor. Bro, let's go.
Takipçim.
<laughs>
Arkadaşlar neyse. Biz bunu boş verelim. Kışkırtma videosu bence güzeldi.
Çocuklar kışkırtma mı öğretiyorsun?
Ne alaka? Ne alaka?
Çok alaka.
Eğlencesi ne ya?
Ee, ne?
O kadar kızdırmadık. Ama
Evet, o kadar kızdırmadınız ya. Çok güzel ya.
evet arkadaşlar, bravo bana.
Allah'ım ya.
Bravo bana.
Vallahi bile gerçek sanıyorum.
Ya tabii ki. Minda. Erken <laughs> bak ne yapacağım biliyor musun? Aa, bak yok oldu. Yok oldu.
Puy aldı. Tövbe tövbe tövbe.
Hiç kimse beni göremez.
Abi abi abi.
Abi. Abi.
Şapka olmadı, ne oldu?
Şapka bir şey almadım.
Bakayım. Bu ne?
Bir. Ne be?
Hmm.
Ha şu geldi ya. Çok güzel. Alayım. E, bir tipi değiştireyim.
Almadı zaten.
Bok gibi. Çok kötü bir tip. Bunu da çıkartalım.
Neden küçük bu?
Sarık şimdi sarık kadar oldu.
Hı.
Sade oldum. Neyse biz yüzümüze çok çirkin olduk.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm. Roblox erkek gibi oldu.
Ya bir bir bir.
Bir çöpe basarım gözlüğümü takar.
Bir yapar.
Bir tane gaza basam dızı. Ama
Hamburger.
gitti oh gitti oh ben ben kapı oh oh. Oh my God.
<laughs>
Oh yehel beni oh yehel beni eperesin del beni.
Milk diye bir çanta var.
Ne?
Çalkar çalkar çalkar.
İslam attı. Andan'a kendine at. Buradan karşı. Anda, Adana'ya karşı.
Buradan karşı. Dolan.
Geliyorum. Arkadaşlar o
Arkadaşlar bu videodan bence bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.